Yaka yaka. İyi canım. Bu gelinim benim. Torunum var bende. 6 tane şey var.
Bakın buraya bak.
Torunumun çocukları.
Çok şükür, sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. Özellikle Erdoğan babamdan çok razıyım. Çocuklarıma kavuşturdu. Allah onu ailelerinin başından eksik etmesin. Sayesinde kavuştuk ailelerimize. Sağ olsun, var olsun. Ne diyeyim, söyle söyle bitmez.
Onlardan cümle. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum.
Geliniz Rusya'daydı, çocukları buradaydı.
Ukrayna'daydı, Ukrayna'da. Sonra 7 ay. 7 aya kadar kaldım. Onda gene 2 oğlum kaldı. İkisi geliyor yolda. Altın şeyim var, evlatlarım benim, oğullarım. 20 tane torunum var. Bunlara çok sizden gene teşekkür ederim. Kavuşturduğunuz çocuklarımı, torunlarımı analarına, babası geliyor yolda arabasından. Hep bizden teşekkürler diyorum. Allah taşını, toprağını öpüyor.
Sağ olun, Allah razı olsun büyüklerimizden, datubumuzdan çok yardımcı oldular. Biraz zorlandık. Yani ana babamıza kavuşmak için yani zor günler geçirdik. Gene de teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun kavuştuğumuza. Sağ olun.
Evet, bir ay oldu ben geldiğime. Eşim yurt dışındaydı. Ben çocukları alıp getirdim. Yani eşimi izin vermediler çıkma için. İşte sağ olsun Türk devletine yardım, Türk devletinin yardımcısından sonunda geldiler, kavuştuk. Sağ olsun Recep Tayyip Erdoğan'a el kattı, yardım ettiler. Göç idaremize, buradakisini, valimize, hepsine teşekkür ederiz. Yani diyecek iyi bir kelimeler çok var. Heyecandan.
Ukrayna Savaşı nedeniyle tahliye edilen soydaşlarımızın bulunduğu Aşağı Demirtaş geçici konaklama merkezindeyiz. Burada tahliye edilen soydaşlarımızı en iyi şekilde Göç İdaresi koordinasyonunda buralara getirip burunları kanamadan konaklayacağı yerlere yerleştiriyoruz. Yaklaşık 2500'e yakın ailemize bu işlemi gerçekleştirdik. Bugün de 31 Ekim tarihinden beri Rusya sınırında bekleyip ülkemize gelmeyi bekleyen 88 Ahıskalı soydaşımızı aileleriyle beraber kavuşmalarına şahit olduk. Çok güzel bir mutluluğa şahit olduk. Davullar, zurnalar eşliğinde, kurbanlar eşliğinde dualarla beraber karşılandılar. Ve ciddi manada burada mutluluklarına şahit olduk. Bizler ailesine kavuşan çocuklar, annesine kavuşan çocukları gördükçe yaptığımız işlemin ne kadar manadar, anlamlı olduğunu bir kez daha burada şahit olduk.